Merhaba değerli takipçiler, nasılsınız? İyi misiniz? Herkes iyi mi ve burada mı herkes? Değerli takipçiler, Barış Murat Yağcı'nın Survivor iki bin yirminin çok sevilen, çok başarılı bulunan e, yarışmacısı Barış Murat Yağcı'nın bugün Hürriyet Gazetesi'nde sevgili meslektaşım, değerli meslektaşım, röportajlarını ilgiyle beğenerek okuduğum meslektaşım Hakan Gence ile yaptığı söyleşi oldukça güzel. Ee, Hakan Gence güzel sorular sormuş. Barış Murat Yağcı da güzel e, konuşmuş ve bilmediğimiz kendisiyle ilgili bazı konuları ilk defa anlatmış Hakan Gence'ye ve Barış Murat Yağcı sevenleri, Barış Murat Yağcı hayranları içinde okunacak e, güzel bir anlatı olmuş, güzel bir röportaj olmuş. E, zaten röportajda Barış Murat Yağcı ilk kez anlatıyorum diye bazı şeyleri anlattı. Mesela annesinin kötü hastalığa yakalandıktan sonra e, üvey babasına ben artık sana karşı görevlerimi yerine getiremem. Sen dilediğin gibi yaşayabilirsin. Sana çocuk veremem. Nasıl istersen öyle davranabilirsin dediğini duydum diyor. Bu çok üzücü bir şey tabii. Bir çocuk için, bir genç için böyle bir şeyi duymuş olmak, e, annesiyle ilgili böyle bir gerçekle yüzleşmek çok acı bir şey. Çok büyük travma yaratır. Barış Murat Yağcı çok çekmiş belli. E, bu konuya tekrar döneceğim. Barış Murat Yağcı iki bin on bir Best of Best Model e, birincisi biliyorsunuz. Fotomodellik yaptı, modellik yaptı, oyunculuk yaptı ve Survivor'a katıldı. Survivor'da da çok sevildi, çok başarılı oldu. Ancak e, bazı sebeplerden dolayı ikinci olarak bitirdi geçen yılki Survivor'ı ve e, ondan sonra da hayran kitlesi çok büyüdü. E, Barış Murat Yağcı geçtiğimiz günlerde çok kısa süre önce Her Şeye Rağmen isimli bir e, single çıkardı, bir şarkı, bir klip üretti ve yine aynı ismi taşıyan bir kitap yazdı. Başından geçenleri, hayatının önemli anlarını anlattığı ve gençlere tavsiyeler bulun, tavsiyelerde bulunduğu, kendi tecrübelerini paylaştığı bir kitap yazdı. Ee, gördüğünüz gibi Barış Murat Yağcı onu da yapıyor, bunu da yapıyor, şunu da yapıyor. Sevenlerini çok mutlu ediyor ve e, Nisa ile de çok güzel bir aşk yaşıyorlar onlar. Sevgilisi Nisa Bölükbaşı'yla da Barış Murat Yağcı Hakan Gence'ye diyor ki annem de bana ne yaptığım belli değil ama seninle gurur duyuyorum <laughs> diyor. Biraz ondan biraz bundan yaptığı için annesi de ona ne yaptığım belli değil ama seninle gurur duyuyorum diyormuş. Bunu da röportajda gördük. Barış Murat Yağcı'nın aslında bu röportajda e, hepimizi üzen sözleri de var. Ben sağlıklı biri değilim diyor. Bu yaşıma kadar çok ameliyat geçirdim, çok sakatlık geçirdim. Her yıl iki önemli, önemli ameliyat oluyorum. Ne kadar zor, ne kadar zor değerli takipçiler bir genç için. Genetik problemler var. Kemiğin erimesiyle ilgili. Kemiğin boyunun uzamaya ya da kısalmaya başladığı zaman oradaki tendonlar parçalanmaya başlıyor. Vücut deformasyon, deformasyona uğradıkça hasar görüyor. Her defasında işlem yapmak gerekiyor. Basketbol kariyerim bu yüzden bitti. Vah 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 vah. Survivor'da ikinci olmamın sebeplerinden biri de buydu. Bir Survivor'da Barış sakatlandığı zaman herkes sakatlanıyor ya, yani çoğu yarışmacının başına bu her sene her yarışmada geliyor. Bazıları biraz daha ciddi sakatlanıyor. Zaten çok ciddi sakatlanan da yarışmadan diskalifiye oluyor. Şimdi Barış hem yarışmada diskalifiye olmayıp yarışmada kalınca sakatlandıktan sonra yani hepimiz Barış Murat Yağcı bu sakatlığı atlatacak ve performansiyonunu yine zirveye çıkaracak diye düşünüyorduk ama e, yarışmaya sakatlıktan sonra iyileşti denildiğinde yarışmaya başlayınca Barış Murat Yağcı bazen kazanıyordu, çoğu kez de kazanamıyordu. Öyle olunca da tabii Cemalcan öne geçti ve Cemalcan hep kazanarak, hep kazanarak, hep kazanarak e, yarışmayı da sonunda kazandı. E, hepimiz Barış Murat Yağcı'nın neden başta ortaya koyduğu, ilk dört beş ayda ortaya koyduğu o yüksek performansı sakatlanıp iyileştikten sonra koyamadığını sorguladık tabii. Bilmiyorduk ki onun ameliyatlarla, her sene iki ameliyatla yetişen bir genç olduğunu. Şimdi öğreniyoruz. Yani bu kadar e, performansın geriye gitmesinin sebebi meğersem onun genetik aslında bir kemik hastalığına sahip olmasıymış. Onu şimdi öğreniyoruz. Diyor ki basketbol kariyerim bu yüzden bitti. Survivor'da ikinci olmamın sebeplerinden biri de buydu. Çünkü oradaki kapsül omuzum çıktı. Oradaki yarışmada Survivor'da omuzum çıktı. Oradaki kapsül parçalandı. Yerine girdi. İki yırtığım ve bir kırığım vardı diyor. İki yırtığım ve bir kırığım vardı.
Yani e, Barış Murat Yağcı boşu boşuna geriye düşmedi o yarışmada, parkurlardaki yarışlarda iki yırtık, bir kırık ve daha evvelden neredeyse kalıtsal olan, evet kalıtsal olan bir hastalıkla gelmiş adaya. Aslında Barış Murat Yağcı'nın adada hiç yarışmaması gerekiyordu. Yani baştan madem sağlık kontrollerinden geçiriliyor yarışmacılar, Barış Murat Yağcı'nın böyle kemiklerinde genetik bir hastalık olduğunu, kalıtsal bir hastalık olduğunu kendi söylemese bile Acun Ilıcalı'nın doktorları tespit edemedi mi? Edemez mi? Mümkün mü böyle bir şey? Niye yarıştırdınız Barış Murat Yağcı'yı? Ya keşke yarışmasaydı da e, bu kadar ümitlenmeseydik, onun başarılarıyla gurur duyup da şampiyon olacağını zannetmeseydik ve bir başkası şampiyon olduktan sonra, sonra da bu kadar üzülmeseydik. Elbette biz Barış Murat Yağcı'yı başka türlü mutlaka tanırdık bu hayat yolculuğunda diye düşünüyorum. Şu anda aklıma gelenler bunlar. Ee, Barış Murat Yağcı bu hastalıklarına rağmen, bunlar mutlaka tespit edildi Survivor'dan önce, yarıştırıldıysa bu yani onun şöhretinden, onun yakışıklılığından, onun hırsından e, yarışmaya artı bir şeyler kazandırmak içindir de, içindir ve çok şey kazandı yarışma. Survivor iki bin yirmi yarışması Barış Murat Yağcı'nın katılmasıyla hakikaten çok şey kazandı. Müthiş bir rekabet geldi yarışmaya. Ee, diğer adayların bu kadar yüksek performans koymaları ortaya Barış Murat Yağcı'nın ilk dört aydaki büyük başarısından dolayıdır. Büyük, çok büyük gösterdiği o başarıdan dolayıdır bence diğer adayların da daha sonradan şahlanması. Barış Murat Yağcı geriden gelecek, onları geçecek kaygısı da vardır hepsinde ve bu onları daha da kamçılamıştır. Daha da başarılı olmalarına sebep olmuştur Cemal Can'ın ve diğerlerinin diye düşünüyorum ve bu düşüncemin de doğru olduğuna eminim. Eminim, onu da söylüyorum. Barış Murat Yağcı, ailemde genetik olarak kanser gibi rahatsızlıklar var. Ben de her ne kadar dışarıdan bakınca sağlıklı gibi dursam da çok uzun yaşayacağımı düşünmüyorum. Düşünsenize, böyle düşünen bir çocuk Survivor'a gidiyor. Boyum aslında iki nokta bir santim ama iki nokta bir metre ama Survivor'dan sonra bir doksan yedi oldu. Orada tahtanın üzerinde yatıyor ve sürekli yağmura maruz kalıyorsun. Kahve, Kas ve eklemlerin olduğu yere tahta basınç uyguluyor. Dik durmak yerine vücudu bükülmeye başlıyor. dört santim kısaldım orada. Bu şaka değil, gerçek. Barış Murat Yağcı Survivor'dan dört santim kısalıp gelmiş değerli takipçiler. Bu da çok ilginç bir ayrıntı. Annesiyle ilgili Barış Murat Yağcı annesinin hikayesini anlatırken babasından şiddet gördüğünü, babasının alkol problemi olduğunu, boşandıklarını ve annesinin e, boşanınca onu babasından kaçırmak zorunda kaldığını anlatıyor. E, kitap böyle başlıyor. Kitapta bunlar var. Dışarıdan bakınca yakışıklı, oyunculuk yapıyor dersin. Barış'ın sözleri kitap şeyde, röportajda Hakan Gence'ye söylüyor. Ama hiçbir şey göründüğü gibi olmuyor. Yaşanmışlıklar insana çok şey katıyor, katıyor. Bu yüzden insanlara karşı hep bir soğukluğum, duvarım oldu diyor Barış Murat Yağcı. Dışarıdan bakınca diyor yakışıklı oyunculuk yapıyor dersin ama hiçbir şey göründüğü gibi değil diyor Barış Murat Yağcı. İnsanları hayatıma hızla sokmayarak kendimi koruma amaçlı bir savunma mekanizması oluşturdum. Sessizliğim, sakinliğim buradan geldi diyor. Ve annesinin arka arkaya dört kan hastalık, kötü hastalık geçirdiğini, lenf hastalığıyla başladığını, lenflerin alındığını, sonra göğüslerinin alındığını, göğüs problemi yaşadığını, kötü hastalık, sonra da rahminde kötü hastalık olduğunu söylüyor. Ve üvey babasıyla arasında geçen o konuşmayı bunlar üzerine yaptığını söylüyor annesinin. Annesinin üvey babasına o sözleri söylediği zaman da üvey babasının ben seni asla bırakmam dediğini söylüyor. Barış Murat Yağcı diyor ki Hakan Gence'ye, bu bana bağlılığı ve bir insanı sevdiğinizde her şeye rağmen neler yapılabileceğini gösterdi. Helal olsun Barış Murat Yağcı'nın üvey babasına ve annesine. Değerli takipçiler, bir video daha geliyor. Barış Murat Yağcı ile Cemal Can'la ilgili bir video daha geliyor. Onu da izleyin lütfen. Beğendiyseniz beğen yapın. Abone değil misiniz yoksa? Abone olun, olur mu? Dostlarınıza da bizi tavsiye edin. Sevgiyle.